Çekme kız.
Tamam.
Önünde altın vardı. Bir adamı şamarladılar. Bir daha dokan da bu koruyayım yer seni demişler.
Demişler mi?
Demişler. Ben de mezara yattım, adam korkuttum. Adamın üstüne yaslanarak bir varıyorum, adam beni vuracaktı. Bu terörist mi ne lan, bunu vuruyor gitsin demiş. <laughs> Gülmekten ama öldüm. <laughs> İstanbul'a gidiyorum ben, hurdacılık yapıyorum.
Maş.
Sen de çekme.
Seni çekmiyorum. Seni çekmiyorum abicim ben.
Al seni.
Yoksa şurada düğün çalıyor. Sen niye buradasın ya?
Ora AK Partili.
Ha.
Bir günde kadının birine sordum. Nene hangi partiye oyunu verdin? AK Parti, yeğenim AK Parti. Ak dediler, kara çıktı dedim. Ayakkabı kutularla kutu kutu para çıktı dedim. Çocuklar evine doğru gidiyordu. Gülmekten ama yıkıldı. Bir günde birini korkuttum.
Kimi?
Benim emmimin oğlu var. Allah'ın ödü. Gülmekten yıkıldım. Ao, ao diye vardım. Bizim köyde kafası bu kadar adam var. Tuttum mu adamı ısıtırır.
Aa, aa.
Ben yanına varıyorum, bana hiçbir şey yapmıyor.
Adem, örenin adı ne? Adı ne? Neyle kazıyorsun orayı? Anlatsana bize. O örenin adı?
Baltayla.
Baltayla.
Evet.
Nasıl kazıyorsun?
Kazıyorum basbaya.
Ne çıkıyor peki oradan kazınca ne çıkıyor?
Salih bu çiftlik.
Buldun mu bir şey? Ne buldun?
Buldum.
Buralı.
Adamın bıçağını.
Bıçak. Nasıl bıçak? Taştan mı yapmışlar?
Ne taştan, altın altın.
Altın.
Altın diyor, altın var diyor, kazıyorum diyor.
Bir günde Azatlı'ya paraşütçüler geldi. Hadi başkanım Allah'a ısmarladık diyorlar. Başkana öyle demeyeceğim, bak hele dedim. Başkanım ben giderim yatmaya, selam söyle Fatma'ya diyeceğim. <laughs> Gülmekten başka yıkıldı.
Biz altınları aldık.